Arkadaşlar herkese merhabalar. Bir diğer soru çözümümüzde yine beraberiz. Yine işinize yarayacağını düşündüğüm ve çıkabileceğini öngördüğüm yerlerle ilgili sorular hazırlamak istedim. 5 soru çözeceğiz yine. 5 soru az gibi duracak ama konu anlatımı olacak, tekrarlar olacak. Bu yönüyle dolu dolu olacağını düşünüyorum. Çok vakit kaybetmeden ne yapalım? Hemen sorularımıza başlamış olalım. Bu sefer de Gaznelilerle ilgili bir soru hazırlamak istedim. Hangisiyle yıkılma sürecine girmiştir şeklinde bir sorumuz var hocam. Burada hem bir yanlış anlaşılmayı düzelteceğiz hem de ne yapacağız? Buradan bir anlatım yapacağız. Pasinler Savaşı Gaznelilerle ilgili bir durum değildir. Bu Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapılan ilk savaş olarak tarihe geçmiştir. Ve bu savaşı Büyük Selçuklu Devleti kazanmıştır. Hatta burada Gürcü Liparit esir alınmıştır diyeceğiz hocam. O zaman Pasinler sorumuzun doğru cevabı değil ama bilgimizi vermiş olduk. Dandanakan Savaşı işte soru olarak cevabımız zaten bu olacak hocam. Şöyle işaretleyelim. Dandanakan Savaşı Gazneli Devleti ile Büyük Selçuklu Devleti arasında yapılan bir savaştır ve bu savaşı kaybeden Gazneli Devleti yıkılma sürecine girmiştir. Fakat bu Gazneli Devleti ile Büyük Selçuklu arasında yapılan ilk savaş değildir. Öncesinde de savaşlar var. Zaten bu dönemde Gazneli Devleti'nde Gazneli Mesut dönemidir. Ve Gazneli Mesut ile Büyük Selçuklu Devleti arasında yapılan savaşlar birincisi Nesa olacak, ikincisi Serah olacak ve bu savaşlardan sonra Dandanakan yapılacak ve Dandanakan'ı da kaybeden Gazneli Devleti yıkılış, Büyük Selçuklu Devleti ise kuruluşunu tamamlamış olacak hocam. Yani bu arada iki Türk ve Müslüman devlet arasında yapıldığı için ne özelliği yoktur bu savaşın? Gaza ve cihat özelliği de yoktur onda. Bunu da belirtmiş olayım hocam. Malazgirt Savaşı ise Büyük Selçuklu Devleti'nde Alparslan döneminde Bizans ile yapılan büyük bir meydan savaşıdır ve Bizans'ın başında Romen Diyojen vardır. Bu savaşı Bizans kaybetmiştir ve Anadolu kapıları Türklere açılmıştır. Bu savaştan sonra Anadolu'da birinci Türk beylikleri kurulmuştur. Bu birinci Türk beyliklerini kuranlar ise Alparslan'ın komutanlarıdır. Kim bunlar? Anadolu'da ilk beyliği kuran Saltuklular, Saltuk Bey, en güçlü beylik Danişmentliler, Mengücekliler var. Divriği Ulu Camii bu beyliğe ait. Artuklular var Mardin ve Diyarbakır çevresinde ve Anadolu'da kurulan ve denizci bir beylik olan, hatta Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş tarihi olan 1081 yılında Çaka Beyliği kurulmuştur. İzmir ve civarında hocam. İşte bunların hepsi Malazgirt Savaşı'ndan sonra yaşanan gelişmelerdir. Yassıçemen ise hocam Anadolu Selçuk Devleti ile İlhanlı Devleti arasında bir tampon bölgemiz var. Harzemşahlar. Türk ve Müslüman bir devlettir. Fakat Anadolu Selçuk Devleti ile ASD ile bu Harzemşahlar arasında bir ne mücadelesi var hocam? İşte Harzemşahlar diyor ki biz Büyük Selçuk Devleti'nin devamıyız. Mirası bize kalmalı. Anadolu Selçuklu Devleti de diyor ki hayır biz devamıyız diyor. Bu ikisi arasındaki bu anlaşmazlık sonunda 1230 Yassı Çemen Savaşı ile son bulmuştur. Ne oldu hocam? Bu savaşı Harzemşahlar kaybedecek. Bir yıl sonra İlhanlı tarafından tamamen yıkılacak diyeceğiz hocam. 1231'de yıkılacaklar. Bu durum Anadolu Selçuklu Devleti ile İlhanlı'nın ne olmasına neden olacak? Komşu. İlerleyen süreçlerde ise bu ikisi arasında 1243 Kösedağ Savaşı yapılacak ve Anadolu Selçuklu Devleti yıkılış sürecine gidecek ilerleyen süreçlerde. Yassıçemen Savaşı. Miryokefalon Savaşı ise hocam şimdi Anadolu'da biliyorsunuz Malazgirt'ten sonra 1. Türk Beylikleri kuruldu. 1. Türk Beyliklerinden sonra İznik merkezli Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından Anadolu Selçuklu Devleti kuruldu. Anadolu Selçuklu Devleti 1. Türk Beyliklerinin hepsini himayesi altına almıştır ve Anadolu'nun tamamına hakim olmuştur. Yani Osmanlı'dan önce Anadolu'ya tamamen hakim olan kim olacak? Anadolu Selçuklu Devleti. Anadolu Selçuklu Devleti'ni Anadolu'dan atma planları Bizans için bitmemiştir. Ve son olarak 1176 Miryokefalon Savaşı'nda Bizans belki Türkleri Anadolu'dan atarım diyerekten Anadolu Selçuklu Devleti'ne saldıracak. Sonuç Bizans kaybedecek ve Bizans penceresinden baktığımızda Türkleri Anadolu'dan atma hayalleri suya düşmüştür. Türk penceresinden baktığımızda ise Anadolu kesin Türk yurdu olmuştur. Miryokefalon'un bir diğer anlamı, hani Malazgirt için ne demiştik? Yurt açan savaşıydı. Miryokefalon için ne söyleyeceğiz? Yurt tutan, yani zaten bende olan yurdu elimde tutmaya devam ettiğim savaş anlamında böyle bir isim verilmiştir diyeceğiz hocam. Ama bu sorumuzun cevabı tabii ki de Dandanakan. Diğerleriyle ilgili de bilmeniz gereken spesifik özelliklerini vermiş oldum diyeceğiz. Bir diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Bir diğer sorumuz ise Osmanlı ile ilgilidir. Yine uzun zamandır Osmanlı'nın ÖSYM'nin değinmediği bir yer. İç sorun, dış sorun muhabbeti. Şimdi Osmanlı'da bazı sorunlar var hocam. İç sorun olarak başlayıp daha sonra ne haline geldiler? Uluslararası sorun haline geldiler. Bu soruda buna değineceğiz. Bunlardan biri Fatih'in iki tane oğlu var hocam. Biri zaten burada yazan Cem Sultan, diğeri de ikinci Bayezid. Sofi Bayezid olarak da bildiğimiz padişahlığı dönemi boyunca Osmanlı'ya yükselme içerisinde duraklama dönemini yaşatmıştır. Yani çok pasif bir dönemdir bu dönem bizim için. İşte bu iki kardeş arasındaki bir sorun oldu hocam. Cem Sultan tahta geçmek istedi. Fakat ikinci Bayezid bir şekilde geçti ve çatışmayı tabii ki de kim kaybedecek? Cem Sultan. Önce gidecek kime sığınacak? Anadolu'da bir diğer beylik olan Karamanoğullarına. Daha sonra önce Karamanoğullarına sığınacak. Daha sonra hocam Mısır ve Suriye topraklarına hakim olan Memlüklere sığınacak. Daha sonra Rodos şövalyelerine sığınacak. Son olarak gidecek kime sığınacak? Papa'ya sığınacak.
Ve Papa ile beraber artık bu iç sorunumuz ne sorunu haline gelmiş olacak? Uluslararası bir sorun. O zaman sorumuzun birinci şeyi doğru. Şeyh Said isyanı hocam bir kere Osmanlı'da yaşanan bir olay değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan bir olaydır. Rejime karşı çıkarılmış olan ilk isyanımızdır. Bu isyanla beraber Takriri Sükun Kanunu diye bir kanun çıkarıldı. Bu isyanı bastıramayan Ali Fethi Okyar hükümeti istifa edecek, yerine İsmet İnönü hükümeti kurulacak. Yani hükümet bile değişikliğine sebep olan bir isyandır. Bu isyanla beraber 1926 Ankara Anlaşması ile beraber Musul'u kaybedeceğiz hocam. O zaman sorumuzun cevabı mı? Hayır, ama birkaç bilgi vermiş olduk böylelikle. Mısır olayı Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın çıkarmış olduğu bir isyandır hocam. Bizden bazı, yani bir isyanı, Mora isyanını bastırma için bazı yerleri istemişti hocam. Girit ve Mora valiliğini istemişti. Fakat bu isyanı, yani içimizdeki bu Mora isyanını bastırıyor, geri dönüyor ama isyan devam ediyor ve 1829 Edirne Anlaşması ile Mora'da bir Yunanistan devleti kuruyor. Girit'i zaten istemeye devam eden Kavalalı Mehmet Ali Paşa Mora'nın gitmesiyle beraber Mora'nın yerine Şam'ı istiyor. İkinci Mahmut vermek istemeyince hocam Mısır olayı patlak veriyor ve Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyan ediyor. Ve isyan neticesinde bir savaş yaşanıyor ve savaşı Osmanlı kaybediyor. Kütahya Anlaşması'nı İngiltere ve Fransa'nın aracılığıyla yapıyoruz. Yani Avrupa devletleri dışarıdan başka devletlerin katılımıyla beraber bir iç sorun olarak başlayan Kavalalı meselesi, yani Mısır sorunu uluslararası hale geliyor. O yüzden hocam 1 ve 3 sorumuzun doğru cevabı olacak hocam. Bir diğer sorumuz ikinci meşrutiyetin olumsuz sonuçları. Arkadaşlar ikinci meşrutiyet Reval görüşmeleri yaşanıyor burada. İşte Bulgaristan civarından Enver Paşa, Resneli Niyazi Bey, Eyüp Sabri Bey gibi isimler geliyor. Çıkmış sınav sorusudur. Bunlar hürriyet kahramanı olarak biliniyor. Bu olayların içerisinde hocam hali hazırda padişah olan 2. Abdülhamit biliyorsunuz 1876'da meşrutiyeti ilan etmişti. Fakat 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nı, yani 93 Harbi'ni bahane eden 2. Abdülhamit meşrutiyeti kaldırmış ve hangi döneme sokmuştur Osmanlı'yı? İstibdat, yani baskı ve sansürün olduğu döneme sokmuştur. 30 yılın ardından hocam bu sefer Enver Paşalar, Resneli Niyazi Beyler ve Eyüp Sabri Bey'in de etkisiyle meşrutiyet bir daha ilan edilmiştir. Fakat meşrutiyetin ilan edildiği sırada hocam Osmanlı tabii ki de karışıklıklar yaşamıştır. Bu karışıklığı fırsat bilen Yunanistan Girit'i kendisine bağlamıştır. Yani Yunanistan'la Girit bağlanmıştır. Doğru mu? Karışıklık mı? Evet.
Babıali baskını başka bir olaydır. Onu şimdi bahsedeceğim. Bu ikinci meşrutiyetin ilanı sırasında Bosna Hersek'te kimin topraklarına katılmıştır? Avusturya'nın topraklarına katılmıştır. Yani bizim içimizdeki sorunu fırsat bilen Avusturya nereyi kendisine katmıştır? Bosna Hersek'i. Yunanistan nereyi kendisine katmıştır? Girit'i. Bir diğer sorun da hocam, yani bunun cevabı zaten ne oluyor? 1 ve 3 oluyor. Fakat ikinci meşrutiyetin ilanı sırasında yaşanan kargaşayı fırsat bilen Bulgaristan'da neyi ilan etmiştir? Bağımsızlığını ilan etmiştir. Bunu da söylemiş. Gelelim hocam şuradaki Babıali baskınına. Sorumuzun doğru cevabı değil ama şöyle bir ne açalım hocam? Bir parantez açalım. Birinci Balkan Savaşı'nı kaybettik. Bu kaybı sebebini hükümet olarak gören başkanlığını Enver Paşa'nın çektiği bir darbe, hükümet darbesi olayıdır hocam. Hali hazırda hükümette olan Kamil Paşa hükümetini devirip yerine Mahmut Şevket Paşa hükümetini kurmuşlardır. İşte bu olaya ne diyeceğiz hocam? Babıali baskını. Tamam. Bunu da ana hatlarıyla söylemiş oldum hocam. Bir diğer sorumuz. Şeyh Said isyanı. Şeyh Said isyanı sonuçları var hocam. Ne oldu hocam? Takrir-i Sükun Kanunu diye bir kanun çıkarıldı. Hatta bu kanunla beraber İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Ve İstiklal Mahkemeleriyle Şeyh Said isyanına katılan birçok insan idam edildi hocam. O zaman Takrir-i Sükun Kanunu doğru. Serbest Cumhuriyet Fırkası. Evet, bir fırka kapatıldı, bir parti kapatıldı ama bu Serbest Cumhuriyet Fırkası değildir hocam. Bu Terakki Perver Cumhuriyet Fırkası'dır. Yani gösterilemez dediği için zaten B'de biz bunu yakaladık. O zaman Şeyh Said isyanı ile bir parti kapatıldı mı? Evet. Hangi parti hocam? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası diyeceğiz hocam. Yani burada onu yazsaydı doğruydu ama serbest dediği için yanlış. Musul elimizden çıktı. Evet. Zaten isyanı en büyük destekçisi İngiltere. İngiltere'nin buradaki amacı da bizden Musul'u almaktır. Biz isyanın arkasındaki desteğini çeksin diye mecburen 1926'da Ankara Anlaşması'yla Musul'u İngiltere mandasındaki Irak'a bıraktık. Yani Musul'un elimizden çıkmasına bu isyan neden oldu diyebilir miyiz? Evet. Bu da doğru. Ayaklanmayı kim bastıramadı? Fethi Okyar istifa ediyor. Peki yerine kim geliyor hocam? İsmet İnönü. Yani hocam büyük bir isyandır. Bu isyanın büyüklüğünü hükümet değişikliğine bile neden olması en büyük açıklayıcısıdır hocam. Hükümet devirmiştir. Bu hükümet gitti. Yerine İsmet İnönü hükümeti kuruldu. Evet. Hocam bu isyanın çıkmasında çok etkili olan partilerden biri Terakkiperver. Çünkü şöyle yazıyordu madde olarak kendisinde. Her türlü itikada, yani dini görüşe saygılıdır ibaresi bu isyanın çıkmasına bir neden teşkil ettiği için de bu parti kapatılıyor. Çok partili hayat geçiş ertelenmiştir. İlerleyen süreçlerde işte aha şuradaki parti kurulacak. Fakat bu parti de amaca hizmet edemeyince çok partili hayata uzun bir süreç geçilemeyecek ülkemiz için arkadaşlar.
Türkiye Atatürk döneminde yukarıdaki uluslararası kuruluşlardan hangisine üye olmuştur? Arkadaşlar Atatürk dönemi biliyorsunuz hani 1923-38 arasıdır. Milletler Cemiyeti 1900 kaç yılında üye olduğumuz bir yapılanmadır? 32. Bizi burada ilk temsil eden de Cemal Hüsnü Taray'dır arkadaşlar. 32 Atatürk dönemi mi? Evet, o zaman doğru. NATO 1952'de yaşanan bir durumdur. 1952 arkadaşlar Adnan Menderes dönemidir. Demokrat Parti dönemidir. Hatta buraya üye olabilmek için, NATO'ya üye olabilmek için Kore'ye asker gönderdik hocam. Ve bu sebepten NATO'ya üye olduk. Evet, üye olduğumuz bir yerdir ama Atatürk dönemi bir gelişme değildir. Birleşmiş Milletler hocam İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda San Francisco, öncesinde Yalta Konferansı, daha sonra San Francisco Konferansı'nda biz buranın kurucu üyesi olduk. Fakat bu dönemde de kim yok? Mustafa Kemal Atatürk olmadığı için Atatürk dönemi bir gelişme değildir. O yüzden cevap Adana'dır diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Soru çözümlerimizi de bu şekilde bitirmiş oldum arkadaşlar. Bir sonraki soru çözümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah yararlı oluyordur. Yararlı olduğunu düşünüyorum. Bunun için de yani özel sorular ve güzel sorular hazırlamaya gayret ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.